Gedik Yatırım YouTube kanalından herkese merhabalar. Haftanın son işlem günündeyiz. Kasım ayının da ilk işlem günü ve gerçekten kritik bir Kasım ayı da bizleri bekliyor. Hatta pazartesi günü sabah saat dokuz buçukta Mesut Bey'le o tarafı biraz daha detaylandıracağız. Kasım ayında neler olacak, neler bitecek ve piyasalar üzerindeki olası etkilerini. Ama bugün bir kendisiyle şöyle bir Ekim ayını değerlendirmek istiyorum. Hem bir Ekim ayında Borsa İstanbul'un performansına bakalım, biraz sektörlere bakalım. Bir de tabii başlığımız neydi? S and P kararı borsayı desteklemeye yeter mi diye sorduk kendisine. Bildiğiniz üzere bugün Uluslararası Kredi Derecelendirme Kuruluşu S and P'nin Türkiye için kredi notu ve değerlendirme raporunu yayınlaması bekleniyor. Yurt içi piyasalar kapandıktan sonra biz detayları takip edeceğiz. Yani raporun açıklanması beklenecek. Dolayısıyla olası etkilerini yine önümüzdeki hafta açılışında takip ederiz. Şimdi öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ ol Eda. Herkese iyi günler.
Ee, evet, şimdi izleyiciler de geliyor. İyi yayınlar mesajlarını görüyorum. Harika. Şimdi önce bir Borsa İstanbul'la başlayalım. Hem bir Ekim ayı performansına bakalım isterseniz. Genel bir değerlendirmeyi yapalım. Sonra da S and P kararı borsayı destekler mi, desteklemez mi? Bir sizden onun cevabını dinleyelim.
Evet, e, şimdi şurada bir şey bulmaya çalışıyorum da otuz günlük olunca şey yapamadım. Şöyle ki Ekim ayı grafikten anlatayım, rakamını da biliyorum. Bakın şuradaki biz, e, Ekim ayı başında, yani şu bir Ekim, e, dokuz bin işte yedi yüzlü bölgelerdeydik. bir Ekim günü, e, bugün için de önemli, biraz önce bahsedeceğim bankacılık sektörünün neden satış geldi diye. E, bizim bir Ekim'de İTO'nun, yani İstanbul Ticaret Odası'nın İstanbul enflasyon verilerini karşıladık. üç nokta dokuzdu, tamam mı? Ee, yüksek, e, geldi. Birebir korele değil, e, genel enflasyonla ama öncüdür, göstergedir. Ve bankacılık sektörüne bir satış gelmişti, gel-, geldi bir Ekim, e, günü. Neden? Saat işte on ikide açıklanıyor. Neden? Çünkü yüksek enflasyon faiz beklentilerini öteleyecek diye. Tamam mı? Satış geldi ve akşam üzeri de zaten İran'ın İsrail'e saldırıda bulunacağı haberleriyle birlikte biz bu iki yüz günlüğü kırdık ve ondan sonra da belimizi toparlayamadık açıkçası. Gördüğünüz gibi Ekim ayının başından itibaren sert düşüş, sonrasında da geniş bir bant. Aşağıda sekiz bin yedi yüz, yukarıda dokuz bin iki yüz bantında, yani şuradaki hareketi yaptığımızı görüyoruz.
yüzde sekiz nokta otuzluk bir değer kaybetti, e, Ekim ayında ki biz Temmuz ortasından itibaren bir satış baskısındaydık. Aylık bazda bu son dört ayın en yüksek değer kaybettiği, e, bir e, ayı geride bıraktık. Kasım ayına da bir miktar tepkiyle başlamıştık. Şimdi teknik anlamda baktığımız zaman burada sekiz bin altı yüz elli yedi yüz bantı en önemli desteğimiz. Ama yukarıda dokuz bin iki yüz ki ne zamandan beri, e, yani Ekim, Eylül, Ekim ayının ortasından itibaren dokuz bin elliyi de geçemiyoruz. İki günden beri de burayı test ettik, kıramadık. E, burayı kırsak yukarıda dokuz bin yüz elli iki yüz bantı. Orayı kırsak yukarıda dokuz bin üç yüz elli. Neden? iki yüz günlük hareketli ortalama hep destek çalışıyordu. Şimdi direnç çalışacak. Hadi orayı kırdık. Bakın bir düşüş trendi var ki çok güzel çalışıyor. dokuz bin beş yüzlerden geçiyor. Yani şunu demek istiyorum. Burada yukarıdaki dirençler birbirine çok yakın ve ciddi önemli dirençler. O açıdan burada bir kırılım olacaksa yukarı yönlü bir haber akışıyla birlikte olması gerekiyor ve hacim artışıyla birlikte olması gerekiyor. Maalesef şu aşamada bunları, e, böyle bir, e, haber beklentimiz yok. En büyük beklentimiz piyasayı yukarı götürecek. Merkez Bankası faiz indirim sürecine girecek beklentimiz vardı. Ama dediğim gibi işte bir Ekim'deki o, e, jeopolitik riskler, e, Eylül enflasyonunun çok yüksek çıkması maalesef bizi bu, e, seviyeye getirdi. Şimdi buradan hemen X-Bank'a geçiyorum. Neden önemli? X-Bank çünkü geçen ay içerisinde yüzde on beşe yakın değer kaybetmesiyle piyasayı baskılayan, e, sektördü. Gördüğünüz gibi bakın X-Bank şurada bir Ekim tam bir ay önce on dört bin beş yüz seviyesinden şu anda on iki bin seviyesine kadar, hatta altına bile sarktığını görüyoruz. Burada da iki yüz günlük hareketli ortalama yukarıda direnç çalışıyor. Güzel destek çalışmıştı. E, bugüne geldiğimiz zaman hatta şunu biraz şöyle yirmi dakikalık grafik yaparsak, e, bugün de bankacılık sektörü piyasayı açılış sonrasında yukarı taşıdı. Çok güzel bir tepkiydi ama İTO verisi, e, bugün on ikide açıklandı. Kaç geldiydi? üç nokta altmış dört geldi. Yani yüksek üç doksandı bir önceki. Yani bu da şu demek, pazartesi günü Ekim ayı enflasyonunda yüksek çıkma potansiyeli görülüyor. Piyasa beklentisi iki nokta elli üç, Gedik Yatırım olarak beklentimiz üç. Zaten düşük çıkmasını beklemiyor. Ama geleceğim nokta şu, bu bankacılık sektörü, daha doğrusu bizim elimizdeki en büyük hikaye faiz indirim süreci başlamasıydı. Bankalar öncülük yapıyordu piyasayı force etmeye. Şu anda tam tersine olduğunu görüyoruz. Ee, o açıdan ben bu Ekim ayının, pardon Kasım ayının en azından ilk haftası bahsedeceğiz. Bu volatil dünya piyasalarıyla birlikte volatil ve yön arayışının devam edeceğini düşünüyorum. Şimdi gelelim haber akışlarına. Önemli haber
Hı hı.
E, konu başlığımızda S and P'nin bu akşam açıklaması beklendi. Takvimde var. Belki hiçbir açıklama yapmayacak ama hem kurum olarak biz hem de piyasa beklentisi bir kademe yukarı, e, revize etmesi. E, şu anda
Yapmama ihtimalini ne kadar yüksek görüyorsunuz?
Yani, yani şöyle söyleyeyim, e, en son, e, Mayıs ayında yapmıştı. Şimdi Fitch bundan bir önce iki kademe artırdıydı. Değil mi? Tabii. Pozitif, e, durağını çekmişti pozitiften. E, şimdi son S and P Mayıs ayından itibaren baktığımız zaman, e, Fitch ne demişti? İşte rezervlerdeki artış, işte makroekonomideki bazı gelişmeler. Evet, enflasyonda başarılı değiliz ama diğer mesela işte rezervimiz dün açıklandı altmış bir milyardı. Yani Mayıs ayında herhalde eksilerdeydik veya tam böyle almaya başladığımız durumda. O açıdan ben burada, e, cari açıktaki gelişmelere keza biliyoruz. Bence şu anda hedeflenen Merkez Bankası ekonomi yönetiminde sadece sekmeye uğrayan ve biraz zorlayacak olan <coughs> enflasyon. Hani onu da baz almazsa S and P yüzde seksen civarında, doksan civarında artış yapacaktır. Yapmaz, yaparsa yani bir kademe not artırdı. Bakacağız durağan mı pozitif mi? Pozitif de bıraksa bizim piyasayı böyle alıp götürecek bir haber akışı değil maalesef. Bunu zaten piyasa bekliyor.
Hı hı.
Şimdi diyeceğim ki fiyatları yansıdı diyeceğim ama fiyatlarda da pek yansıması yok.
Evet.
Yapmazsa sıkıntı. O zaman bir satış baskısı yapar. Ee, o yüzden S and P'nin notumuzu artırsa ve pozitifte de kalsa evet biraz iyimserlik olabilir ama bu piyasayı yukarı döndürecek bir gelişme değil. Diyelim ki bu akşam yaptı. Şimdi pazartesi sabah bence çok önemli. Neden? Bu akşam yaptığını düşünelim. Bunun fiyatlamasını pazartesi sabah göreceğiz ama pazartesi de Ekim ayı enflasyonu açıklanacak. dört Kasım'da saat onda borsa açılışıyla birlikte.
Hı hı.
O yüzden, e, hani bence enfl-, S and P, piyasa S and P'ye mi bakacak? Tabii açıklamaları da önemli. Ee, onu bir şey demiyorum. S and P'yi mi fiyatlayacak yoksa gelecek enflasyonu mu fiyatlayacak? Bence enflasyonu fiyatlama, e, daha, e, muhtemel diye düşünüyorum. Yani beklentilerden, yani iki buçukların altında mesela ikiler gelse bence piyasa özellikle bankacılık sektöründe güzel bir tepki hareketi gelir. Ha, bu ikisi birlikte gelse bile şeyi hani o dokuz bin dört yüz beş yüz bantını kıracak güç yine üretmez. Hayale kapılmayalım. Onun için çok radikal bir değişim gerekir.
Mesut Bey, bu piyasaya ne lazım?
Ee,
Bu piyasayı neyi değiştirmesi lazım?
ya
Ne diyorsunuz bu bir üstad olarak?
Ya ne lazım? Para lazım. <laughs> Klasiktir bu. Para gelmiyor. Şimdi yabancı tarafı gelmiyor, <laughs> tamam mı? Yani görüyoruz hacim yok. Yani bugün iyi hacim diyoruz şu kırk dört milyara. E, yerli bir kere yerli taraftan, e, para girişi olmuyor. Niye? sekiz milyonu biz üç senede sekiz milyon ki bir milyonu gitti, yedi milyon yatırımcı var ki, e, yatırım miktarları düşük. elli bin altında olan portföy, e, iki buçuk milyon, pardon üç buçuk milyon civarında. Her neyse bu, e, Hani toplu bir para vardı, öyle düşün. Sen aldın bu parayı bir anda borsaya getirdin, alış yaptın zirveden diyelim, tamam mı? E, geri düştüğü zaman sen normalde maliyet yaparsın değil mi? Ama biz işte bütün parayı kullandık. Yabancı gelmiyor. Niye? Bilançoları görüyoruz. Yani ki üçüncü çeyrek bilançoları bankalarda acaba ikinci çeyrek marjlar dip yaptı mı diye beklenti vardı. Yani piyasada dip yapmış olabilir beklentisi vardı. Ama sanayi tarafında üçüncü çeyrek bilançolar da kötü gelmesi bekleniyordu. Gerçekten sanayi tarafı üçüncü çeyrek bilançolar da kötü geldi. E, bankalarda da marjların düzelmediğini görüyoruz. İşte üçüncü çeyrek belki dip yapabilir bu marjlar ki burada da e, işte faiz indirmesi gerekiyor ki burada hızlı bir toparlanma olsun. Demek istediğim şu, para yok, yabancı gelmiyor, iç piyasadan bir şey desteklenmiyor. E, haber akışı yok, yani radikal anlamda haber akışı yok. Tam tersi olumsuz şeyler var. Nedir işte? Enflasyon yüksek geliyor. Sanayideki karlılıkları görüyoruz. İşte N P L nedir? Takipteki alacaklar bankalarda, tabii sanayi tarafı, KOBİ tarafı e, gerileyince e, takipteki alacaklar yükseliyor oran olarak. Yani iyimser bir haber gelmesi gerekiyor. Bu iyimser haber sadece haber niteliğinde kalmaması lazım. Birisi de lan bu evet piyasayı tersine çevirecek deyip para getirmesi gerekiyor. Bu para ancak yabancı tarafından gelir. Yabancı da maalesef şu aşamada Türkiye'ye gelecek bir şey yok. Neden yok? Bilançolar tarafında yabancı Türkiye'ye geliyor ama gidiyor faize koyuyor. O açıdan da faiz indirim sürecine başladığımız zaman veya beklentisi ciddi anlamda kuvvetlendiği zaman oradaki ilgi borsaya gelecek. Yani görüyorsunuz algoritmaları da şuradan çıkarttığımız zaman aslında bizim şu kırk dört milyar diyoruz ya, yerli bireysel taraf yok denecek kadar az. E, fonlar biraz işlem yapıyor. O da herhalde şey hani düşerken e, daha e, defansif hisselere geçiyorlardır. Yoksa yeni bir mal alma vesairesi yok. E, dediğim gibi yani buraya para lazım. Şu aşamada bunu e, para içinde hikaye lazım. İkisini de maalesef göremiyoruz. E, bir dahaki hafta tabii sadece Türkiye tarafında değil, e, dünya tarafında da önemli. Niye? beş Kasım'da Trump mı Harris mi?
Hı hı.
Bir de beş Kasım gecesi belki belli olmayacak, uzayacak süreç. Bir de şunu hatırlatalım. E, yatırımcılar hani Trump da seçilse hemen altı Kasım'da adam göreve başlayıp da işte vergileri falan artırmayacak, pardon düşürmeyecek veya gümrük vergilerini artırmayacak. Bu ocağın üçüncü haftasında göreve başlıyor ama adamın izlediği politika belli. Hatta dün bir toplantıda şey demiş, e, sınır güvenliği enflasyondan daha önemli. Tamam mı? Yani adamın geçmiş dönemde de uyguladığı şey neydi? Hep büyüme yönlü. Tamam mı? Amerikan ekonomisinin büyümesi. Hatırlarsınız o dönemin F E D başkanını görevden almak istemişti. Tabii kolay değil. Ee, Adam resmen şunu söylüyor, geçen bir programda da söyledi. Faiz indirmesin, yani daha doğrusu faiz indirsin ciddi anlamda, ekonomi canlansın. E, öyle olunca da enflasyon yine hortlayacak. Yani orada bir ikilem var. E, işte ticari savaşlar özellikle Çin ve Avrupa tarafıyla. Yani bir süre burada yurt dışı tarafı da bize destek olamayacak. Uzun vadede ama ben borsaları, Trump için konuşuyorum, borsalara yarar o adam. Ee, yani kısacası özetlersek, ha, bir dahaki hafta F E D faiz kararı var. yirmi beş baz puan zaten kesin de ondan sonra ne olacak? Bugün mesela tarım dışı istihdam verisi yine yüksek gelirse bu sefer şey sorgulaması olacak. Ya çok hızlı mı faiz indiriyoruz? Mesela Avrupa Merkez Bankası'nda son iki gün hem enflasyon hem büyümeler yüksek gelince bir anda sorgulanmaya başlandı. Yani çok mu hızlı gidiyoruz diye. Hatta Aralık ayında elli baz puanlık indirim beklenirken Avrupa Merkez Bankası'ndan, e, o yirmi beş baz puana çekildi. Yani elli olmayacak ki dün Avrupa borsaları da oradan satış yedi. E, bir de sekiz bence en önemlisi benim açımdan. E, en önemlisi sekiz e, Kasım'da e, enfl-, son enflasyon raporu şey yapacak. Bence iki bin yirmi beş iki bin yirmi dörtte evet enflasyonu tutturamadık. Beklentilerimizin üstünde hatırlarsanız otuz sekizde, e, kırk ikide üst tavanıydı. Büyük bir ihtimalle kırk beş üstünde sene sonu gelecek. Ama iki bin yirmi beş enflasyon beklentisi on iki idi. Pardon on dörtte yedi, e, şey vardı, baz puan artı eksi. O güncellenecek. Orta vadeli de on yedi buçuk. Yani gidip de on yedi buçuğa şimdiden çekerse ben kendi adıma konuşayım. Yani şu gidişatla hani oraya gelmeyeceğimiz belli. Baştan bence yüksek bir hedef koysun. Ulaşa yapılabilecek ki Merkez Bankası'nda kredibilitesi yükselsin. Ee, dediğim gibi bence o enflasyon raporu, e, şu bir dahaki haftanın en önemli, e, şeyi bizim açımızdan iç piyasa olarak, e, diyorum. Kısacası toparlarsak biz bir hafta daha böyle, e, can çekişeceğiz diyelim hadi. E, biraz daha volatil bir piyasa göreceğiz.
Peki. Detaylı bir şekilde konuştuk. Ee, Ekim ayı çöküş ayı, çok değerlendirecek bir şey yok diye düşünüyorum yazmış sevgili Bekir Aydoğmuş. Onun dışında sizin borsada ya da sektörler tarafında ekleyeceğiniz şeyler var mı? Birkaç soru alacağım ona göre.
E, ba- tabii bankacılık sektörünü ben bir değerlendireyim. E, iki üç hafta çünkü iki üç haftadan beri hatta Ekim ayı başında işte hep bahsettik.
Tamam.
E, o da neden bahsettik? İşte enflasyon yüksek çıkması. Şimdi burada, e, on iki bin sekiz yüzler güzel bir destek çalışmıştı. İşte kırıldı bu iki yüz günlük hareketli ortalama. iki yüzde destek bulduk vesaire derken Bakın tepkiler on iki bin dört yüzü bir önceki zirveleri geçemiyor. Bugün de test etti, dün de test etti, geriliyor. Yani burada şu iki yüz günlüğün en azından yani on iki bin dört yüz sekiz yüz bantını yukarı kıramadığı sürece bankacılık sektöründe biraz zayıflama devam etmesini beklerim. Teknik göstergelerde aşırı satım seviyelerine geldi, e, yani bölgede ama negatif eğilimde. O açıdan bankacılık sektörünü bence takip etmek lazım. on iki bin sekiz yüzlerin üstüne bir, bir şekilde yerleşme görülürse o zaman piyasada güç toplayacaktır. Çünkü bugün bile şöyle beta'ya baktığımız zaman e, sabah mesela en fazla pozitif etkileyenlerdeydi ve bugüne baktığımız zaman piyasayı en fazla negatif etkileyen, ki sabah bunlar artıdaydı, güzel, e, prim de yapmıştı. Akbank, Yapı Kredi, Garanti, Sabancı Akbank'tan dolayı. E, işte Bimaş, Emlak, onlar da az zaten. O yüzden bankacılık sektörünü bence takip etmek lazım. on iki bin dört yüz sekiz yüzü geçemediği sürece on bir bin iki yüz on bir bin bantına kadar geri çekilme maalesef söz konusu, e, olacaktır diye düşünüyorum.
Sevgili Osman Talan, iyi yayınlar canlar diye mesaj attı ve bir gıda sektörü güçlü, taş yiyecek halimiz yok diye de mesajını iletmiş.
Evet.
Şimdi hadi birkaç hisse cevaplayalım.
Hı hı.
Biraz şöyle havanız değişsin <laughs> diyeceğim ama ne kadar değişir tartışılır.
Hı hı. Yani hisselere bakınca o da değişmiyor.
<laughs> Şimdi Tüpraş neden bu kadar düşüşte? Engin Koçak sormuş.
Ya Tüpraş, e, rafineri marjlarından dolayı böyle bir, e, bir miktar geri çekiliyor. Tabii bir de, e, şunu da hemen sileyim hatta şöyle şeylerini. E, Tüpraş baktığımız zaman Mayıs ayından itibaren aslında bir baskı altında olduğunu görüyoruz. E, geçen hafta başında veya evet geçen pazartesi bir olumlu bir haber vardı. Daha doğrusu bu, e, ihale almıştı. iki bin beş senelik ihale, e, jet yakıtıyla ilgili. Hani orta uzun vadede olumlu ama bilanço beklentileri çok da iyi değil. Ha, güzel tarafı şu, aslında bil, e, Tüpraş'ı şöyle kısa vade, hatta orta vadeli değerlendirdiğimiz zaman düşmüyor. Neye göre düşmüyor? Zaten düşmüş. Yani endeksten pozitif ayrıştı. Yani biz endekste Temmuz ayında bakın şuralardaydı, atıyorum endeks. Ya bu, bu hisse zaten bu yatayda gidiyor. Buradaki, e, petrol fiyatları tabii ki, e, önemli. E, marjlar, rafineri marjları vesaire ama, e, bilançoda böyle çok, e, yukarı yönlü, e, destekleyecek bir bilanço şu aşamada beklenmiyor. Çok kötü de beklenmiyor ama şu aşamada göremiyoruz. Ama endekse göre değerlendirdiğimiz zaman bence pozitif ama tabii ki önemli bölgedeyiz. Yani yüz kırkların altına eğer şurada bir kapanışlar görürsek maalesef burası, e, bir miktar daha zayıflar. Yukarıda da yüz altmışı ilk etapta kırmak gerekir diye düşünüyorum.
E, bu da şey, ha, Aselsan'da bakarız.
Aselsan. Hı.
Bakın şimdi tam tersini de söyleyeceğim. Aselsan'da tam tersi. Bakın bu Tüpraş bölü X U. E, bist yüz yani. E, gördüğünüz gibi yani Tüpraş değer kazanıyor aslında. Yani şuralarda bakın tam yirmi üç Temmuz endeks düşmeye başladı. Yani baktığımız zaman, e, ciddi anlamda yüzde yirmi yirmi beş civarında bir yukarıda aslında Tüpraş. Tüpraş daha önce düşmüş, bekliyor. Aselsan'da mesela tam tersi. E, savunma sanayi, bölgedeki coğrafi bölgemizdeki jeopolitik riskler, işte, e, sonrasında bilanço etkilerini görüyoruz. Bakın görüyor musunuz? Burada tam tersi. E, bu da piyasadan pozitif ayrıştı. Yani tam şurada satışlar görmüştük Temmuz'da. E, gör-, gördüğümüz gibi çok geri çekilmedi. iki yüz günlükte çok iyi destek buldu. E, her savaş haberiyle birlikte, yani saldırı, İsrail-İran gerginliği veya Filistin vesaire, vesaire, Lübnan pardon, hep tepki hareketleri gördük. Bilanço da güzel geldi ve, e, burada gördüğümüz gibi tarihi zirvelere test ediyor. Şurada sarkmayı da alırsak hadi altmış yedi seviyesi. Bence teknik anlamda artık altmışların üstündeki kapanışlarda, hatta elli dokuz yetmiş beş var, e, yatırımcılarla paylaşıyorum bunu. elli dokuz yetmiş beşlerin üstündeki kapanışlarda zirve ve hatta yeni zirveler görülebilir ki bu kadar güçlü yapıya rağmen göstergeler daha alım bölgelerinde pozitif, yani aşırı alım bölgelerine gelmemiş. Bakın burada da yine T L şurada bist yüze göre kıyaslarsak görüyorsunuz endeksten pozitif ayrışıyor. O açıdan, e, ki endeks korelasyonu da yine tarihi zirvelere çok çok yakın. Olumlu bir iki tane gördüğüm ana hisse.
Peki. Okey. Ve bir tane de banka var. Vakıfbank. Emirhan Bey sormuş. Onun dışında izleyicimizin, izleyicilerimizin de tadı yok. Çünkü başka soru yok. Bunu dedikten sonra belki soru gelebilir, onu da bilemiyorum.
Şimdi Vakıfbank kamu bankaları biliyorsunuz, e, uzun süreden beri, yıllardan beri, e, bankacılık sektöründen negatif ayrışıyordu. E, hala da devam ettiğini görüyoruz. E, bilanço tarafında bilançosu geldi mi hatırlamıyorum ama bilanço tarafında, e, geçen seneye göre iyi bilanço beklenen bir, e, banka. Ama hani ne kadar bir etkisi olacak? Bence ciddi anlamda bir etkisi olmayacak ki herkesin bütün raporlarda görülüyor ama gördüğünüz gibi fiyatlama bunu göstermiyor. E, kamu bankaları biraz daha zayıf kalmaya, uzun bir süre daha zayıf kalmaya devam edecek diye düşünüyorum. E, burada bakın yirmi iki elli günlük hareketli ortalama geçen hafta içinde görmüşüz. Yani yirmi bir ellilerin altında kaldığımız sürece, e, işte bugünkü yirmiler kırılma potansiyeli yükselir. Eğer burası da kırılırsa, şöyle yatay bantları da koyarsak bir aşağıdaki dipler ki göstergeler de ona biraz işaret ediyor maalesef.
E, burada yirmi bir ellilerin altındaki kapanışlarda yirmi kırılma potansiyeli yükselir ve arada bir on sekiz altmış beş olsa bile şuradaki on sekiz bölgesine kadar gerilemesini beklerim. Göstergelerde bunu işaret ediyor. Hani bilanço beklentilerinin çok çok üstünde bir şey gelirse bankacılık sektörü de zayıf diyoruz zaten. Evet, bir tepkiler görülebilir ama maalesef zayıf.
İskenderun Demir Çelik.
Tabii ki. Bu arada dolar bazlı bakarsak Vakıfbank'a, e, nerelerdeydi? İşte o kamu bankalarındaki şeyler biliyorsunuz. Yani dolar bazlı baktığınız zaman çok ucuz gibi gelir ama maalesef göremiyoruz. İsdemir'de de bilanço fiyatlamasını, bilançosu açıklandı. E, zayıf bir bilanço bekleniyordu. Bunu, e, e, hatırladığım kadarıyla zayıf bir bilanço geldi. Ereğli'de de böyle çok, e, radikal bir, e, iyimserlik veya geri dönüş sinyalleri, e, görmüyoruz. E, deprem sonrasında, bakın şuradaki deprem sonrasında biliyorsunuz uzun bir sürede kapalı kalmıştı. E, sektör de olumlu değildi. O nedenle bir süre daha bu devam edecektir diye düşünüyorum. Şu sıkışma alanı, hani destekler, evet otuz iki seviyesi destek, aşağıda çok yer var. E, bunun rahatlaması için de gördüğünüz gibi kırk ikiyi geçmesi gerekiyor. E, son dönemlerdeki gün içi belki volatilite olabilir ama bu bantta bir süre daha devam edecek. E, şey sektörü için her zaman söylediğim, e, neydi? Demir çelik sektörü için Çin G O sektörünü takip edeceğiz. E, orada da bir, bir miktar iyimserlik var. Bugün, e, konut satışları biraz yükseldi ama hani piyasayı böyle veya bizim sektörü etkileyecek gibi, demir çelik sektörünü etkileyecek gibi bir yükseliş değil.
Az kalsın unutuyordum, kampanyamız var. Hemen kampanyamızı hatırlatalım izleyicilerimiz için. Gedik Yatırım olarak bir kampanyamız var. Diğer kurumlarda bulunan hisse senedi varlıklarınızı yeni açacağınız Gedik Yatırım hesabınıza transfer ederek Hepsiburada'dan beş bin liraya varan hediye çeki kazanma fırsatı yakalayabilirsiniz. Gedik nokta com sitesini veya Gedik Yatırım'ın sosyal medya hesaplarını ziyaret ederek kampanyanın detaylarını da ulaşabilirsiniz. Mesut Bey, bence yavaş yavaş final yapalım.
Efendim? Tamam, eğer soru falan yoksa yapalım.
Size de, evet, borsadan bahsettiniz, bankaları ele aldınız, hisse sorularını cevapladınız, önemli başlıklara değindiniz. Pazartesi günü saat dokuz buçukta zaten yine birlikteyiz, kanaldayız, canlı yayında olacağız. Hem orada da yeni haftaya dair beklentiler, belki kısaca yine bir enflasyonla ilgili özet geçeriz birkaç cümle ve biraz küreseli sizden dinleriz pazartesi günü.
Evet.
Gerçekten e, az önce de bahsettiniz ama hem başkanlık seçimi var hem Fed'in faiz kararı var. Belki bir miktar Amerika tarafına da bakmış oluruz pazartesi sabah dokuz buçukta. E, kendinize dikkat edin o güne kadar, ne diyelim. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ettim. Herkese iyi günler, iyi tatiller şimdiden.
Evet, pazartesi saat dokuz buçukta yayında olacağız. Yayınlarımızı kaçırmamanız adına kanala abone olmayı unutmuyoruz. Hoşça kalın.